Yeah, you come on a hot.
Herkese merhaba arkadaşlar. En tatlı vloglar bahayo ile başlar. Bahayo. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Bugün Mehmet Beyhan'la buluşacağız. Mehmet Beyhan dediğim benim eskiden Bağlarbaşı'nda oturduğum zamanlar tanıştığım güzel ve keyifli bir arkadaşımız. Güzel derken yani
Yanlış anlamayın, hani kız falan değil.
<laughs> arabayı çalıştırdık. Bakalım Mehmet bilmiyor vlog çektiğim falan. Şaşıracak mı? Şaşırırsa vloga dahil edebilecek miyiz? Yoksa kısa bir vlog mu olacak? Saçlar da Allah'a emanet. Yoldayız. Kulağımda Khontkar'ın legal müziği çalıyor. Legal bilirsiniz. Dayı hadi bir bas be.
Geliyorum aha, come on everybody, let's go.
Ben kopuyorum, kulaklık tek kulaklık takılı. Lakin siz kendi kendinize kopun. Mehmet acaba ne diyecek yani? Aa utanıyorum ben derse GG. <laughs> Arkadaşlar Mehmet buluştuk. <laughs> Bu mu senin araba?
Aynen.
Dönsene lan, döndü.
Bak bunu aldık işte abi.
Aa iyi maşallah ya. Allah kaza bela vermesin. Çift egzoz ha, bağırıyor mu?
Yok lan bunlar öyle kendi.
Ha.
Bak bunu aldım ama.
Üf. Çok iyi lan maşallah.
Ama biraz şey var böyle.
Vıcır vıcır. Neyi var?
Yanık falan var bak güneş yanıkları.
Olsun be ya. Kaç aldınız?
Ben bunu 136 aldım.
İyi.
Bir şey olmaz.
O da güzel. Yapacak bir şey yok abi yani. Şimdi seni ben tanıttım. Bağlarbaşı'ndan oturduğum zamanlar tabii kimse bilmiyor. Bağlarbaşı'nda oturduğum zamanlar çok iyi bir kardeşimdi. Çıkıyor muyuz?
Bakalım.
Merdivenden mi yoksa kapıdan mı? He, şu an kayıtta. Seni çekiyor. YouTube'dan izlersin. Bahayo. Şu şeyi çamurlu şey yapayım bir dakika. Yok vallahi şu
Bahadır 4K çekiyor bir de.
Ne?
4K video.
Evet şu 3 kere böyle tıklarsan sana dönüyor. Hızlıca. Aynı anda 3 kere. 4 oldu. Heh şimdi döndü.
Vay.
Anahtar.
Güzelmiş ama ha.
Evet. İyi ya.
İstiyorsan Mudanya tarafına gidelim. Benim arabayla gidebiliriz. Fark etmez.
Ne ki? Bununla gidelim ya.
Mudanya'ya gidelim istiyorsan.
Hiç fark etmez. Nereye gidelim?
Daha iyi orada otururuz.
Olur oraya gidelim. Sen şey yapacağım demiyorsan, yorulacağım demiyorsan gidelim.
Şimdi buraya gideceğiz. Burası iyi değil.
Türk mü?
Burası da.
<laughs> Ver gözle. <laughs>
Açalım camları.
Kapatayım mı? Kapatayım.
Sen bilirsin.
Ne, buraya mı basıyorsun?
Yok. Ona basacaksın, sonra buna basılı tutacaksın. Evet, Mudanya'ya geldik. Şimşek kararıyla. Arkadaşlar şu anda Mudanya'da tekrar gezmeye devam ediyoruz. Mehmet'le durumumuz böyle. Alışkın değilsiniz belki ama ben dedim zaten Mehmet'le pek alışkın değilim. Belki dedim hiç şeye çıkmaz. Hani kameralar çıkmayabilir. Oh, hava sıcak ama. Hava kapalı ama akalım.
Oralarda sıcak.
Evet, biraz sıcak. Bunu bu şekilde bende büyük kamera vardı. Sattım onu. Onunla geziyordum böyle. Herkes bakıyordu. Ha falan. Bu ne lan böyle, Allah belanı versin.
Güzelmiş ama
Bu çok güzel. Bunun ikincisi çıktı. İkinci versiyon da 3000 lira ağzına vuruyor.
4K çekiyor galiba.
4K. Şarjı da güzel gidiyor. Pro. Bak dediğim gibi YouTube'a attığım zaman yarın öbür gün atarım. Düzenleyip.
Çok net yani.
Şey yaparsın, izlersin, görürsün netliğini. Utanmasa klip çekecekler biz kendi kendine de işte. 9'unda bir izne çıktık abi. 25'ine 26'sına kadar. Gideceğiz, gezeceğiz bakalım bir yerlere.
Sen 26'sına kadar evde misin?
26'sına kadar evdeyim.
Ben de aynı ya.
Yani işte o yüzden değil mi?
<laughs> Aynı zamanda yapmışlar.
Bak ben diyeceğim kardeşim diyeceğim bugün bak pazartesi günü türbe gezmeye gideceğim. Gelir misin?
Dur be.
Ha, Emrus'tan.
Gideriz.
Ondan sonra neydi? Osman Gazi, Saat Kulesi'nin oraları. O mekanlar biraz duruk. Herhalde sabah yok, yayınlıktan sonra izleyecekler.
Şu an YouTube'dan izliyorlar mı? Ha? <laughs> Ben dedim acaba Ahmet deyince canlı yayın bir şey mi dedim acaba?
<laughs> Yok la, canlı yayın yapmadım. Canlı yayın da yaparız aslında. Yapılabilir aslında.
Nasıl yapacağım onu?
Twitch programı var bende. Bir açarım ya da YouTube programı.
Buradan bağlatabiliyor muyum telefondan falan, nasıl yapacağım?
Buradan değil, telefonun kendi kamerasına yaparız. O şekilde olabilir. Aslında mantıklı ha, yapsak mı lan?
Başka.
Gelirler mi? Bu adamlar Amerika'da Uber'den şey yapıyor. Uber kullanıyor, tamam mı? Taksici. Koymuş kamerayı böyle, canlı yayına bağlanıyor. O şekilde müşteriler iniyor biniyor falan. Takside canlı yapıyor adam. Geçen de şey oldu. Sağ olsun Atakan'a buradan selamlar. Abonelik attı. Bir tanesi 10 lira aboneliğin. Diyelim ki Ahmet'e, Mehmet'e, işte Serhat'a ona buna attı. 7 tane 8 tane abonelik attı. Abi dedi senin için 94 lira harcadım. Geçen de bir de 30 lira da bağış geldi. Güzel güzel şey iş var bu işte yani.
Olur çok iyi.
<laughs> Gençler çok kazanıyor tabii abi. Uzun zamandır vlog çekmiyorum. Şimdi dondurma alacağız. Ne seçtin? Bunu mu? Külahlı diyorsun ha. Aslında mantıklı lan, alalım.
Şu frigolar da çok güzel ha, çikolatalı bol.
Frigola mı? Hı. Var mıdır? Acaba frigola var mı? Farklı mı alalım ya, daha iyi. Hangisi? Magnum. Şurada çeşitleri var. Bak şu çok güzel, beyaz. Beyaz çikolatalı. Bu galiba değil mi? Hadi alak. Bak mesela buraya sesi kısıp koyacağım müziği abi.
Kardeşim şimdi neredeyiz? Köfteci Usta'dayız. Mehmet Beyhan kardeşim benim. Etraf şöyle kalabalık. Bursa'nın baş tacı diye. Değil mi? Kendimi çekmeden olmaz. Çok karanlık çıkıyor.
Ne kadar aldın?
Bu mu? 2200 lira falan. 2500 falan o civarda. Şu anda 2000 yine aynı fiyatlarda. Artmadı. Çok tatlı bir kamera. Birazdan yemek gelecek. Efsane bir şekilde.
Dönüyor galiba etrafa. Sabit mi yoksa?
Şöyle oluyor.
Sabit yok şey.
Bir de mesela bak kafayı aşağı yukarı oynatabiliyor.
Bunu araç kamerası olarak kullanacağız abi. Kayıtlara giriyor ya böyle.
Olabilir aslında.
Biz böyle şey hata mata birisi mesela kimse hata yapıyor ya böyle. Sollama yapıyor. İşte ne bileyim.
Olabilir.
Makazlara giriyor o ara. Kaza oluyor, bir şey oluyor.
Ama şarjı yetmez bunun.
Buradan kaydı alabilir.
GoPro lazım ona.
Kaç saat gider mesela fullesen?
Bunu sen bir gidiyor 5-6 saat gidiyor. Bu şekilde. Like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra tekrar görüşürüz. Biz bir alışveriş yapalım. Bir ara ara geleceğiz. Şimdi uzaklardasın. Arkadaşlar çok yorulduk. Aşırı şekilde yedik. Hayvan gibiyiz.
<laughs> Çok su içtik.
Hey kardeşim ne yapıyorsun? Bugün memnun kaldın mı gezmemize?
İyi. İyi güzel. Gezdik.
Alan alır dedik herhalde ya. Almak isteyen.
Düğünlerde falan video çekmek için çok iyi ya.
Tabii.
He?
Aynen, çok güzel oluyor. Mükemmel oluyor. Burada özür dilerim Sine Time. Selamünaleyküm kardeş.
Bak bu var işte. Dur lan çekme lan boş ver.
<laughs> Memo'nun arabaya bindik.
Nasıl? Bunda işte bunları mı atıyorsun sen renki diyor.
Şu şeyler şey oldu böyle, kömür kömür oldu, pis pis toz toz oldu. Haberin olsun. Belki ben ucuz mal aldığım için olmuş olabilir. Evet, kemerimizi takıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu ne lan kaydı?
Bak.
Ne o? Öf. Yakıyorsun Fuat abi. Kopaydık. Nereye gidiyoruz? Araç kamerası hadi. <laughs> Hop. Açsaydın kopar.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice.
Kanalı komple vlog kanalı olarak değiştirmeyi düşünüyorum. Ne bir oyun ne bir şey. Çünkü iki kişi bana şey yazdı. Ne oldu lan, aldın mı?
Aldım.
Ne çabuk oğlum. <laughs> Geldim. Kanal için iki kişi dedi ki bana geçenlerde sen bir videonu aradım bulamadım, bir sürü şey çıktı falan dedi. Ben kategorileştirmiştim ondan ama maalesef bulamadığı için sadece artık vlog yapıyorum. Ayrıca bir oyun kanalı açacaksak oyun kanalı olarak açacağız isteğe göre. Tabi olursa tabi. Sevgili arkadaşlar, eve geldim. O kısımları çekemedim çünkü park alanı bulmakla uğraştım. Videoyu da bu arada abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Videoyu da artık burada ben balıklar hakkında bilgi vereyim. Büyük akvaryum maalesef şey oldu. Akıntı yapmaya başladı. Muhtemelen ben onun silikonu üzerine çektiğim için ilerleyen zamanlarda kabardı tabi. Böyle araştırdığıma göre o şekilde <coughs> söylüyorlardı. O yüzden Oriental Boys and Şimdi balıklarımızı şöyle şu kadarcık alak. Atak bakalım.
Bak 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 nasıl saldırıyor. Oo. Yingare. Bunlar rainbow ciklet arkadaşlar. Çok tatlı, uysal, lakin çöpçüye zarar veriyorlar ve yavru yemekten yerler yani yavru da. Sıkıntı olmuyor. Sinek minek yiyorlar. Sinek vermemeye karar verdim çünkü tehlikeliler. Bu ikisi de zebra ciklet. Kör zebra cikletlerin biri daha öldü. Yani buraya saldım bu akvaryuma. Şu yavruluktaydı. Ana akvaryuma saldım, böyle geziyorlardı, geziyordu. İçeri bir gittim bir geldim. Vurmuşlar, öldürmüşler. Yani beni görünce bir şey yapmamışlardı. Çok izledim böyle. Vatos'a bak. Çok izledim. Bir şey yapacak mı yapmayacak mı? Yapmadı. Bu da kör bak, görüyorsunuz. Bu da kör. Çok tatlı ama ya. Şuna bak, ne tontiş. Hadi bulabilirsin. Bir dip temizliği yapmak lazım. Her taraf bok olmuş. Yarın artık dip temizliği yaparım sabahtan. İyice bir pislesinler. Çöpçünün kuyruğunu falan yiyorlar bu arada. Ama şeye falan zarar vermiyorlar. Bundan korkuyorlar. Vatos'tan. Aa babası bu zaten. Bu erkek herhalde. Bu dişi. Yiyor ve gözü kırmızı görüyorsunuz. Bunların gözleri kırmızı oluyor. Sacikalar var mesela. Sacika ciklet diyorlar. Bunların da gözleri mavi oluyormuş. <clears throat> Neyse. İşte buraya saldım. Bir gittim bir geldim abi. Oy. Bir gittim bir geldim şey oldu. Aa, ölmüş yerde yatıyor. Hani çok da izledim, bir şey yapmıyorlardı. Beni görmek, yani ben gittikten sonra tuş etmişler hayvana. Yazık oldu. 13 tane yavrumuzdan, 16 yavrumuzdan 13 Iceman cikletimiz kaldı yavru. Bayağı da büyüdüler. İşte yavaş yavaş artık büyük akvaryumu kuracağım. O büyük akvaryumda şey yaptı, su akıttı dediğim gibi. Ondan sonra mecbur kaldırmak zorunda kaldım. Ve diğer cikletler vardı, imparatorlar bilirsiniz. Onları da ben verdim. Akvaryumcuya gittim, kum mum aldım. İşte böyle arka tarafa şey aldım. Fon kağıdı falan. Yemmem aldım falan filan işte öyle. Çünkü biliyorsunuz ki akvaryumcuya götürdüğünüz zaman, aldığınız zaman parayla alıyorsunuz ama akvaryumcuya balık götürdüğünüz zaman pek bir şey alamıyorsunuz. Burada bir gerçek yani. Yani hobilere satabilirsiniz. Ancak şeyleri satamıyoruz yani. Ama bu 13 tane yavruyu satmayı düşünüyorum çünkü dedim adama, ben dedim 13 tane 16 yavru var. Hani ne kadar kalırsa onlardan sana getireceğim, olur mu? Olur dedi. Hani satacağım anlamına geliyor bu. Çünkü böyle şey yok abi. Şunu atamadım, dur bir saniye.
Resmen yavrularımıza da verdik. Onlar da bir yemlensin. Saat 8 oldu yani. Anca gelebildim eve. Yavrular götürüyor. Evet, abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Şunlardan yavru bekliyorum da biraz daha büyüyecek herhalde bu ya. Küçük çünkü daha. Şu erkeğin boyuna gelirse belki dişi yavrular. O zaman ama işte terör estirecek burası. Bak var ama. Bunlar birbirlerine pek bir şey yapmıyor. Sadece çöpçüye birazcık. Çok gezdiği için yerlerde falan şey yapıyor yani. Bunlar da işte alışmışlar yerde, yani zebracikler yerlerde. Bak arkada buldu yiyor. <laughs> Üzüldüm, iki tane kaldı artık. Bunları da korumaya çalışacağım. Elimden geldiğince korumaya çalışıyorum da. Bu da dişi bu arada bakın. Uzaktan görüyor musunuz? Şöyle bakayım. Odaklarsa şayet. Karnı böyle şey. Bu zebra cikletlerinin karınları şey oluyor. Turuncu oluyor. İkisinde de turunculuk var. O yüzden ikisi de ciklet, dişi burada. Ama tabii erkeği yok. Yani körler zaten. Hani 15-20 günde bir yumurtlarlar. Yumurtaları öyle boş durur artık. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani Rainbow gidip, baksana rengi değişti hemen. Rainbow gidip de yani onu dölecek hali yok. Bilmiyorum o yapar mı? Değişik. Evet. Çevirelim şöyle. Abone olup like atıp yorum like atıp yorum atmayı unutmayın. Vloglarımız devam edecek.
Duşumu aldım, her şeyimi hallettim.
Birazdan PC'me oturacağım. Bakacağız.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yummy, bruh, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, bruh, yummy, bruh. Yummy, bruh, yummy, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, yummy, bruh, yummy.